Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi üç Aralık haftası yay burçları ve yükselen yayları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili yaylar, yükselen burcu yay olan arkadaşlar, haftaya başlarken Güneş Oğlak Burcu'nda başlıyoruz ve Güneş'in kuzey-güney ay düğümüyle önemli bir açısı var. Bir kare açı içerisinde. Bu da özellikle ikinci ev olduğu için finansal konular, çalışma hayatımız, çalışma alanımızla ilgili bir disipline olma süreci, çalışarak elde ettiğimiz gelirlerle alakalı bir disipline olma süreci. Kuzey ve güney ay düğümlerine gelecek olursak geçmişin alışkanlıkları, geleceğin seçimleri arasında kalmak anlamına gelebilir. Özellikle tabii ki e, gelecek süreci, yani önümüzdeki dönemi doğru değerlendirmek çok önemli. Çünkü yeni başlangıçlar, kuzey güney ay düğümleri yer değiştiriyor. Bir karar aşamasına, kadersel bir dönüme götürebilir arkadaşlar bizi. yirmi dört Aralık'ta Venüs-Şiron arasında olumlu bir açı var. Baktığımızda Venüs ile Şiron çocuk evimizde, aşk evimizde, Venüs ise üçüncü evde iletişim alanlarında iyileşmeler. Şiron ise duygusal ve ruhsal yaralarımızı ve bu konularda şifalanma sürecini gösteriyor bizlere. İşte kardeşlerle, sevgiliyle, partnerle, çocuklarınızla barışmak, küslüklerin giderilmesi, işte anlaşmak, ortak paydada buluşmak söz konusu olabilir. Özellikle böyle zamanlarda küskünlerin barışması da çok önemli ve değerli oluyor arkadaşlar. Yani çevrenizde küskünler varsa onları barıştırabilirsiniz. yirmi beş Aralık'ta Jüpiter ve Satürn karesi var. Satürn'den kare alıyorsunuz. Jüpiter karşıt evinizde. Yine özellikle on üç, on dört, on beş derecelerde gezegenleriniz varsa bu açı sizi etkiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki hangi alanda etkiliyor? Aralık iki bin yirmi yılında almış olduğunuz kararlar. Çünkü Satürn ve Jüpiter üçüncü evinizde Kova burcunda bir kavuşum yaşadık. iki bin yirmi yılının Aralık ayıydı. Oradaki dönemeçler, yani dört yıllık bir süreçle alakalı size özellikle o dönemde almış olduğunuz kararları şu an krizlerle olan dönüşümünü, dönüşüm sürecini, deneyimlerimizi anlatıyor bizlere. Yani kardeşler, kuzenler, yakın çevre, komşular, eğitimle ilgili kararlarda bir e, durum getirebilir. Tabii ki şu an özellikle ev, aile, yuva, e, işte partner, ortaklıklarla alakalı konularda bir takım e, kontrolsüz e, bir enerjinin hakim olması, buralarda çatışma süreçlerinin olması anlamına gelebilir. İşte bu eşinizle, partnerinizle olabilir, bu ortağınızla olabilir. E, bu süreç E, aynı evin içinde yaşadığınız, aynı ortamı paylaştığınız, aynı mekanlarda kaldığınız insanlar söz konusu olabilir. Baba olabilir, anne olabilir. E, yani süreç biraz zorluyor yay burçlarını özellikle bu açılar. Çünkü Merkür de yay burcunda, özellikle bu açıları bir de eşlik eden Merkür Jüpiter karesi var. Merkür Satürn karesi, Jüpiter Merkür karşıtlığı, yani hafta yay burçlarını biraz zorluyor. E, ben olmak, kendim olmak, ikili ilişkiler arasında kaldığım durumlar, ikili ilişkilerde, ortaklıklardaki inançlarım, e, bu alan biraz kızışıyor. Kızgın bir süreç yani, yani burçlarına. Peki ne yapacağız? Akıllı olacağız. Kontrol takıntısına girmeyeceğiz. Konuştuklarımıza dikkat edeceğiz. Çünkü bu açılar özellikle inatçılık, acelecilik, e, uyuşukluk, yorgunluk, depresif ruh hallerini işaret eder. Ya böyle aşırı harekette istekli oluruz. İletişim konularında gerginlik getirebilir. Ağzımızdan çıkanı duymayız. E, aşırı eleştirel bir e, durum ortaya çıkabilir. Ya da yargılama durumları ortaya çıkabiliyor. İşte duygularımıza, düşüncelerimize hakim olacağız. Kendimizi sınırlayacağız, kendimizi frenleyeceğiz. Bizim için en uygun olan koşulları değerlendirmeye çalışacağız. Bu süreçte e, fikirler aşırılıklar, işte para harcamada aşırılıklar, ikili ilişkide aşırılıklar, bu çok iyimser olacağınız ya da çok e, böyle e, depresif ruh hallerinde olacağınız anlamına gelebilir. İşte buradaki krizleri doğru yönetmek, bu krizleri fırsata dönüştürmek de sizin elinizde. yirmi sekiz Aralık'ta Venüs ile Uranüs arasında bir kare var. Bu karede ani, birdenbire hızlı olan süreçleri anlatıyor. Hem aşk konusunda, hem para konusunda, hem ticari finans anlam, anlamlarında, hem e, ikili ilişkilerimizde özellikle sevgi, aşk konularına e, Venüs götürüyor çünkü bizi. Uranüs ani, beklenmedik süreçleri beraberinde getirebiliyor. Heyecan arzusu, ani gerilimli zamanlar olduğunu gösteriyor. E, ani kararlardan kaçınmakta fayda var bu süreçte. E, birdenbire ani kararlar verdiğimizde Uranüs'ün sonuç e, halleri de aniden birdenbire o konuya ilişkin bitiş ve sonlanmaları getiriyor. İşte beklenmedik hayal kırıklıklarını beraberinde getirebiliyor. Ne yapacağız? Sakin olacağız. Ani kararlar almayacağız. Haftayı, durumu doğru yöneteceğiz. Akıllı olanı, mantıklı olanı, kendimiz için süreçte en elverişli olanı tercih etmemiz gerekiyor. Ve dediğim gibi iki bin yirmi yılı Aralık ayında bir bakın bakalım hayatınızda ne gibi değişimler oldu, ne gibi dönüşümler oldu, nasıl bir karar verdiniz ve tabii bu süreçte Mars retro, Plüto ile de karşıtlığı var. İçsel anlamda çok yoğun bir e, agresif, pasif agresif durumları beraberinde getirebilir. İç dünyanıza inmek, kendi e, içinizdeki o kavga ettiğiniz, kendinizle e, çatıştığınız e, konuları bir gözden geçirin derim. Çünkü çözülmeler de geliyor. E, Şiron Venüs e, desteği güzeldir.
Dediğim gibi ruhsal acılarımız, duygusal yaralarımız, bunları iyileştirmek için de bir fırsat getiriyor beraberinde. Ama dolunaylar sert ve yoğun olduğu için dolunaydan geliyoruz bu aşamaya. İşte bitirmek, sonlandırmak, tamamlanmak için karşımıza çıkan konuları çözüme ulaştırarak son vermek ya da sonlandırmak alanında haftayı değerlendirmemiz gerekebilir sevgili yay burçları. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.